Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Y K S sınav sürecinin en önemli aşamalarından biri olan deneme analizi bölümüyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Yıl içerisinde görmüş olduğunuz konularla ilgili bütünlüklü bir analiz yapabilmenin en güzel yollarından bir tanesi deneme sınavı. Deneme sınavında çok farklı konulardan çok farklı soru stilleriyle sizlere sorular soruluyor. Ancak genel olarak öğrenci arkadaşlarımız yaptığı en büyük hata sınav sonrasında bu kitapçıkları bir kenara koyup yollarını devam etmek. Ancak deneme sınavı sonrasında mutlaka öğrenci arkadaşlarımızın kendilerine zaman ayırıp bu deneme sınavını mutlaka analizlerini yapmaları gerekiyor. Bugün sizlere bir öğrencimizin gitmiş olduğu sınav neticesinde, geçmiş olduğu, girmiş olduğu sınav neticesinde elde etmiş olduğu skorları değerlendirmesini yapacağım. Mesela ayın yirmi beşi itibariyle, yirmi beş Mayıs itibariyle bu öğrencimiz sınav dershanesinden sınav dershanesinde bir denemeye girmiş ve nihayetinde seksen doğru ve on yanlışı var. Toplamda yetmiş yedi buçuk neti var. Burada öğrenci arkadaşlarımızın bütünlüklü olarak değerlendiremedikleri konuların başında sadece net bazlı gitmeleri geliyor. Net bazlı gitmek bazen yanlış bizim kanaatlere varmamıza neden olabilir. Bu anlamda ilk etapta net önemli mi? Elbette önemli. Ancak tek başına değerlendirmesi sakıncalı sonuçlar doğurabilir. Mesela bu öğrencimiz Mayıs ayının yirmi beşine girdiği sınav neticesinde dershanesinde altmışıncı sırayı elde etmiş. Sonrasında Haziran ayında girmiş olduğu, Haziran ayının altısına girmiş olduğu sınav neticesinde ise altmış tane doğru, on tane yanlışı ve elli yedi buçuk neti olmuş. Bu skoru elde etmiş ve bir önceki netiyle karşılaştırdığı zaman yaklaşık yirmi net, toplamda yirmi net bir düşüş var. Ancak sıralamasına baktığımız zaman sıralamasının bir önceki denemeye göre on net arttığını görüyoruz. Yani tek başına net bazlı bir değerlendirme yapmak her zaman doğru bir sonuca gitmemize neden olmayabilir. Nihayetinde birlikte sıralamaya da dikkat etmemiz gerekiyor. Burada diğer husus ise deneme analizi sonucunda kendimizi hangi konulardan eksik olduğu sonucunu gösteren bir tablo hazırlamak. Bu öğrencimizin de Türkçe'de zamir ve paragrafla, fizikte optik konusunda, kimyada atom ve periyodik sistem konusunda hataları olduğunu görmüş. Bu hatalar neticesinde buradaki yaptığımız planlamada, yani bir sonraki haftada mutlaka bu konuların tekrar edilmesi ve oturtulması gerekiyor. Aksi takdirde burada yapılan hataların ilerleyen zaman dilimlerinde tekrar ortaya çıkma olasılığı çok yüksek olur. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.